Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda Almanya başta olmak üzere Avrupa'da yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir konuyu ele alacağız. Avrupa Birliği dağılıyor mu? Avrupa Birliği bundan sonra neler yaşayacak? Asıl önemlisi şu: Avrupa ülkelerinde yaşayan vatandaşlarımızı neler bekliyor? Bunları konuşacağız. Bildiğiniz gibi Rusya-Ukrayna Savaşı devam ediyor. Barış görüşmeleri vesaire derken şu ana kadar henüz bir netice alınmış değil. Putin bir taraftan bir şeyler söylüyor. Bu Zelenski denilen Ukrayna Devlet Başkanı da bir şeyler anlatıyor. Avrupa Birliği çıkıp bir şeyler söylüyor. Son olarak Fransa Cumhurbaşkanı Macron çıkıp bir açıklama yaptı ve şunu söyledi. Biz Avrupa Birliği üyesi yirmi altı ülkeyle Ukrayna'ya askeri birlik sözü veriyoruz dedi. Ne demek bu? yirmi altı tane ülke Ukrayna'ya güvenlik garantisi verecek, asker gönderecek anlamına geliyordu bu açıklama. Kim yaptı? Fransa Cumhurbaşkanı yaptı. Bu açıklamadan bir gün sonra Rusya Devlet Başkanı Putin çıktı, dedi ki eğer Ukrayna'ya siz askerlerinizi gönderirseniz meşru hedefimiz olacak dedi. Ne demek? Sizi vururuz dedi. Türkçesi bu. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump da diyor ki eğer siz barış istiyorsanız Avrupa Birliği'ne diyorum ki diyor, Rusya'dan bir daha petrol almayacaksınız. Çin'le ticaretinizi keseceksiniz. Tüm ihtiyaçlarınızı Amerika'dan karşılayacaksınız diyor. Şimdi başa dönüyoruz. Pandemi, pandeminin ardından da Rusya-Ukrayna savaşının çıkmasıyla beraber Avrupa'da ciddi bir kriz meydana geldi ekonomik anlamda. Bu kriz bana göre hala devam ediyor. Artık eski Avrupa yok. Ev kiraları patladı, borçlu olan insanların sayısı arttı, geçinmek daha zor oldu. Markette, çarşıda, pazarda fiyatlar yükseldi, bir türlü geriye gelmedi. Orta halli işçinin geçinmesi artık Avrupa ülkelerinde bir evde iki kişi çalışmıyorsa zaten mümkün değil. Şimdi asla böyle bir durum söz konusu olamaz. İnsanlar fakirleşti. Almanya'da bugün itibariyle iki milyon kişi aşevlerinden günlük olarak her gün yemek alıyorlar. Rusya-Ukrayna Savaşı'ndaki en büyük ekonomik darbeyi en az Ukrayna kadar Avrupa Birliği ülkeleri yedi. Bugüne kadar Avrupa Birliği'nin Rusya-Ukrayna savaşına harcamış olduğu para dokuz yüz milyar euro.
Evet, harcamaya devam ediyor. Bu paranın yüzde altmışı Amerika'ya gitti. Amerika'dan silah satın aldılar çünkü. İş yine Amerika'ya yaradı. Hem parayı harcıyorlar, hem ortada barış yok, hem de güvenlik açısından büyük riskler var. Amerika Birleşik Devletleri otur diyor, oturuyorlar, kalk diyor, kalkıyorlar. Peki, bu durum değişecek mi? Kısa vadede değişmesi mümkün değil. Avrupa Birliği'nin bir daha eski müreffeh, zengin hale gelmesi bana göre artık imkansız. Artık çok zor. Hani bir söz var ya, beni takip edenler bilir. Artık eski Almanya yok, eski Almancı da yok. Bitti bu işler. Bitti. Kendileri, yani Avrupa Birliği'nin tüm ülkeleri birleşip bir tane ordu kuramadılar. Evet. Bununla ilgili Merkel döneminde bir açıklama yapmışlardı. Amerika hemen dedi, hop dedi, siz dedi kuramazsınız, ben varım dedi. Arkadaşlar bin dokuz yüz kırk beşten bugüne, İkinci Dünya Savaşı'ndan beri Almanya sanayileşti, büyüdü, para kazandı, çok zengin bir ülke. Ama ordusu yok. Eğer güçlü bir ordusu olsaydı Amerika'nın eteklerine yapışmaktan kaçardı. Amerika gel bizi Rusya'ya karşı koru demezdi. Hem para veriyorlar hem de rezil oluyorlar. Enerji arkadaşlar. Bakın bugün biz Almanya'da, Fransa'da ya da diğer Avrupa ülkelerinde faturalarımız yüksekse, doğalgaz faturamız, elektrik faturamız, benzin daha pahalıysa Rusya-Ukrayna Savaşı nedeniyle. Akdeniz'de bir sürü petrol, doğalgaz yatakları var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bunları buldu ama Avrupa Birliği kendi iradesi olmadığı için daha pahalıya petrolü, doğalgazı başka yerlerden temin ediyor. Türkiye'ye şunu söyleyemiyorlar. Gelin bunu çıkartalım, bir komisyon kuralım. Kimin kara sahası, deniz sahası kiminse hakça bölüşelim. Yapmıyorlar. Türkiye'nin sondaj yapmasına izin vermiyorlar arkadaşlar. Evet. Avrupa Birliği ülkeleri bana göre Amerika'nın bu muamelesini hak ediyor. Yani tokatlıyor. Trump bir geldi, parayı vereceksiniz dedi. Şimdi Putin'le Trump anlaşıyor. Avrupa Birliği'ni tokatlıyorlar. Türkçesi bu arkadaşlar. Benim gördüğüm, anladığım bu. Peki siz ne anlıyorsunuz bu durumdan, bu tablodan? Nasıl bir sonuç çıkartıyorsunuz? Lütfen videonun altındaki yorum bölümüne yazınız. Şimdi bitti mi videomuz? Hayır. Sizi yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne götüreceğim. kırk yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsatı anlatacağım.
Herkesi taksitli bir şekilde ev sahibi yapacağız. Artık otellere her yıl binlerce euro para ödeme dönemini bitiriyoruz. Kendi evimizde ömür boyu ücretsiz bir şekilde bedava tatil yapacağız. Nasıl mı? Sizi Kuzey Kıbrıs'ta ev sahibi yaparak.
Beni takip eden pek çok izleyicilerimizin bileceği üzere ben ne diyorum? Geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız benim de Akdeniz'in incisi olan muhteşem doğası, denizi, plajları ve yemekleri olan yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde benim de bir evim olsun diyorsanız işte o evlerden bir tanesini göstereceğim bugün size. Bulunduğumuz ev üç artı bir, yani üç oda bir salon şeklinde. Net yüz otuz beş metrekare. Şu anda bulunduğumuz yer özellikle de hanımefendilerin çok seveceği, çok şık dizayn edilmiş mutfak. Salonun hemen içerisinde, yani Amerikan mutfak olarak belirtilen bir dizayn şekli. Mimarlarımız, değerli izleyicilerimiz burayı o kadar güzel ve ferah yapmışlar ki yani yemek yapmak bana göre hanımlar için daha da keyifli olacak. Şimdi erkeklerin arasında da eminim ki yemek yapmayı sevenler vardır. Yine bazı hanımlar da şunu söylüyordur: ya yıllardır yemek yapıyoruz, artık erkekler yapsın diyebilir. Bu mutfağa herkes girmek isteyecektir diye düşünüyorum. Değerli izleyicilerimiz, ben bu mobilyaların, dolapların rengine gerçekten bayıldım. Çünkü akça ağaç denilen çok şık bir ağaç. Ben de kendi evimde de bu renk e, dolaplar mevcut. Her şeyin yeri hazır. Dışarıda hiçbir şey yok. Gömme dolap hazır. Yani bakın burada fırın mevcut, e, mikrodalga mevcut. Bakın burası ardiye alanı gibi bir şey. Yine yemeklerinizi koyabilirsiniz. Yine bunun yanı sıra burada bulaşık makinesi yeri, çekmeceler. Yani sözün özü değerli izleyicilerimiz, her şey düşünülmüş vaziyette. Biliyorsunuz Kuzey Kıbrıs üç yüz gün güneşi olan bir ülke. Akdeniz'in incisi. Havalandırma sistemini göstermek istiyorum. Bakın muhteşem. Gerçekten çok kaliteli, üst düzey bir havalandırma burada mevcut. Yine bu dairede iç mimarlarımız çok şık bir şekilde burayı dizayn etmişler. Ben de açık renkleri çok seviyorum. Koltuklar kıymetli izleyicilerimiz bana göre çok şık düşünülmüş. Burada ev sahibi olmak isteyenler opsiyonlu bir şekilde bu koltuklara, bu mobilyalara sahip olabilirler. Buradaki televizyon alanı, görmüş olduğunuz duvara monte olan bütün ahşaplar her evi alan izleyicilerimize veriliyor. Fix. Eşyaları almak isterseniz bunlar birer opsiyon. Bitti mi? Devam ediyoruz. Buyurun. Evet. Hemen sol tarafımızda koridorda geniş bir çocuk odası mevcut. Şunu söylemek istiyorum değerli izleyicilerimiz. Gerçekten ahşap çok şık kullanılmış. Bakın görmüş olduğunuz ahşap duvarlar gerçekten sağlıklı biliyorsunuz. Ve bunun yanı sıra burada da güzel bir duvarla uyum sağlamış bir tablo mevcut. Gömme dolaplar da var. Yani şunu söylemek istiyorum. Gerçekten çok ferah, yani huzurlu bir şekilde sevdiklerinizle yaşayabileceğiniz şekilde dizayn edilmiş, yapılmış bir daire. Ve bana göre evin en özel noktalarından bir tanesi master yatak odası. Çok geniş, ferah, yine içerisinde banyosu bulunuyor. Yani baktığımızda bu odaya ilk girdiğimde beni cezbeden nokta hemen buraya dolap şeklinde televizyon alanı, görmüş olduğunuz dolaplar bütün eşyalarınızı alır. Minimum seksen beş santim derinliğinde ve bunun yanı sıra burada yine hanımların en çok seveceği köşelerden bir tanesi bence duvara yine monte vaziyette televizyon alanının hemen yanında devam eden makyaj masası mevcut. Yine burada çok geniş bir banyo var değerli izleyicilerimiz. Duş alanı da kapının hemen arkasında. Şunu söylemek istiyorum. Kullanılan tüm evyeler birinci sınıf malzemeden yapılmış, üst düzey kaliteli. Master yatak odasının tam karşısında başka bir yatak odası var. Bakın burası da gömme dolaplı. Yine aynı şekilde makyaj masası yapılmış vaziyette. Yine televizyon alanı mevcut. Yani sözün özü şu arkadaşlar. Siz eşyalı bir şekilde, opsiyonlu bir şekilde ev aldığınızda sevdiklerinizle birlikte valizinizi alıp geleceksiniz. Benim yani çok anlatmama gerek yok aslında. Bitti mi? Hayır. Bir büyük banyosu daha var. Burayı göstermek istiyorum izninizle size. Bakın. Burası da yine evin diğer bir banyosu. Genişliği göstermek için giriyorum. Bakın. Minimum iki metre genişliğinde. Ferah. Gerçekten çok şık çizilmiş. Mimarlarımızı tebrik ediyorum. Emeği geçenleri tebrik ediyorum.
Ev aslında kalitesini gösteriyor. Çok bir şey anlatmama da gerek yok. Ancak ben hep şunu söylüyorum. Siz yeni bir yaşama adım atacaksınız. Evet, dünyanın her yerinde ev var. Ev olmayan bir yer yok. Ama avantajı şu: Kuzey Kıbrıs. Ulaşım çok kolay. Yaşam maliyetleri çok kolay. Ev fiyatları Avrupa'nın ve Türkiye'nin çok çok altında. Bugün siz burayı Bodrum'la, Alanya'yla, Didim'le, Datça'yla, Çeşme'yle, yani bizim ülkemizin turistik alanlarıyla kıyaslamalısınız. Böyle bir ev Türkiye'de yeni sıfır bir ev almaya kalktığınızda en az ödeyeceğiniz para yedi yüz sekiz yüz bin euro civarında. Evet. Peki değerli izleyicilerimiz, siz yeni bir yaşama adım atmak istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Ekranın altında Housepoint'in telefon numarasını görüyorsunuz. Bu numaraya dünyanın her yerinden ulaşabilirsiniz. Özellikle WhatsApp üzerinden çok daha kolay ulaşabilirsiniz. Housepoint'le irtibata geçince Housepoint'in yetkilileri bu ve benzeri evleri sizin bütçenize uygun bir şekilde hangi evlerse onları size gönderecekler, fotoğraflarını, fiyat listelerini gönderecekler. Ardından siz beğendiğiniz evi seçeceksiniz ve buraya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geleceksiniz. Housepoint'in yetkilileri sizi havalimanında alacak. Beğendiğiniz eve, projeye götürecek. Evinizi bizzat bu şekilde benim gezdiğim gibi gezeceksiniz. Bu şekilde alacaksınız. Bitti mi? Hayır. Bakın şu anda çok ciddi kampanyalar var. Üstelik yüzde elli peşin, geriye kalan kısmını elli ay vadede ödüyorsunuz ve hemen teslim. Bazı daireler için bu şekilde bir uygulama kampanya var. Bitti mi? Yine hayır. Bitmedi. İnşaatı devam eden evler var. altı ay sonra, üç ay sonra teslim edilecek. Bunlarda ise yüzde otuz beşini peşin veriyorsunuz. Geriye kalan kısmını ise taksitli bir şekilde ödüyorsunuz. Vade farkı yok, kredi yok, banka yok, faiz hiç yok. Evet, değerli izleyicilerimiz, diğer detaylar için iletişime geçmeniz yeterli. Benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevdiklerinizle birlikte geleceğe dair bir adım atacaksanız hayat kısa. Daha fazla ertelemeyin diyorum imkanı olanlar için. Beni bu dakikaya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
There's a beauty in the way you're worn and the sharpness of your thorns. So Bright in the imperfections. In the pain there's something real. All that anger so concealed. Still you're lost and how to feel. Just let me hold.